Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shiba Coin'i inceliyor olacağız. Shiba Coin'in analizini yapıyor olacağız. Normal şartlarda arkadaşlar Doge, Shiba gibi meme coin'lerin analizi yapılmaz. Yapılsa bile bu analizler sağlıklı olmaz. Ancak çok fazla istek geldiği için sizlerden ben de videoyu çekme gereği duydum. Elimden geldiğince anlatmaya gayret ediyor olacağım. Videomuza geçmeden önce bu tarz kripto içerikleri için aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle grafiğimize bakalım. 4 saatlik grafikte bakıyoruz arkadaşlar. Shiba'da beklediğim hareketleri birazdan grafiğe direkt çiziyor olacağım. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bir nokta işaretlemişim. Bir destek seviyesi belirlemişim. Bu destek seviyesi Shiba için önemli bir destek seviyesi arkadaşlar. Zira şöyle bakınız, grafiği geri çektiğimiz zaman, biraz daha şöyle geri çektiğimiz zaman söz konusu seviyenin direnç görevi gördüğü zamanlarda defalarca test edildiğini görmek mümkün. Bu da aslında bu noktanın ne kadar sağlam bir nokta olduğunu gösteriyor. Bakın kaç tane temas var. Size görüyorsunuz arkadaşlar. Defalarca şuraya temas yapmışız ve tekrardan düşüş senaryosuna geçmişiz arkadaşlar. Ve yine gördüğünüz gibi temaslar son sürat devam etmiş. Akabinde söz konusu direnç seviyemizi yukarı yönlü kırmışız ve sonrasında bir roket takarak arkadaşlar güzel bir yükseliş elde etmişiz. Ortalama %132 oranında bir yükseliş elde etmişiz ve sonrasında yukarı yönlü güzel bir pump yaşamışız. Şimdi söz konusu bu seviye arkadaşlar direnç seviyesi iken oldukça güçlü bir noktaydı. Ve yine destek seviyesi olduğu zamanlarda da, yani şu an itibariyle de bizi koruyacak olan önemli seviyelerden bir tanesidir. Ve en kritik seviyedir arkadaşlar. Şimdi benim burada Shiba için beklediğim hareketi ben şuraya çiziyor olacağım. Buraya arkadaşlar şuradaki şu seviyemize, destek seviyemize kesinlikle bir ya da iki temas daha bekliyorum. Buraya kesinlikle bir temasımız olacak. Muhtemelen şöyle gerçekleşecek. Shiba bir süre daha şu aralıkta gitmeye devam edecek. Akabinde hafif bir yükseliş yapacak ve sonrasında şuradan dönüp kademeli bir şekilde aşağı doğru inip şuradaki destek seviyemizi bir daha test edecek. Shiba bu seviyeye geldikten sonra arkadaşlar, şu seviyeye indikten sonra ben buradan küçük bir alım yapmayı planlıyorum. Yani 100 dolar, 150 dolar civarında küçük bir alım yapmayı planlıyorum. Tabii ki stop kullanarak yapacağım bu alımı. Direkt kafama göre yapmayacağım. %4 oranında da bir stop emri açarak bu noktadan bir alım yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Buraya temasımız ile birlikte en azından %15 oranında bir yükseliş beklediğimi de belirtmek istiyorum arkadaşlar. Yani tam söylemek gerekirse tekrardan şu seviyelere geri döneceğini, mevcut seviyelerine yaklaşacağını belirtmek istiyorum. Muhtemelen buraya değecek temastan sonra %15, %20 oranında bir yükseliş göreceğiz Shiba'da. Akabinde arkadaşlar tekrardan bu noktaya bir temas daha bekliyorum. En azından 3 temas olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Onu da şöyle çizmek istiyorum. Bu temasımızdan sonra sert bir yükseliş elde edeceğiz %15, %20 oranlarında. Akabinde tekrardan bir süre orta seviyede ilerleyeceğiz. Sonrasında küçük bir yükselişle birlikte tekrardan bir dump yiyip bu seviyeyi bir daha test edeceğimizi düşünüyorum.
Benim buradaki stratejim tam olarak şu. Bu seviyeye düştüğünde, yani ilk bu seviyeye temas yaptığı zaman %4 oranında bir stop kullanarak 100 dolar civarında bir alım yapacağım. Akabinde %15'lik bir yükseliş gerçekleşeceğini düşünüyorum. Bu yükselişin gerçekleşmesiyle birlikte arkadaşlar tam olarak şu seviyelerde bir satış yapacağım. Ve sonrasında bu seviyeye tekrar geri geleceğini düşünüyorum. Bu seviyeye indiği zaman tekrardan bir 100 dolarlık bir alım yapacağım. Akabinde yine %10 oranında bir yükseliş bekliyorum. Ve yine %10'luk yükselişten sonra tekrardan satmayı planlıyorum arkadaşlar. Shiba'nın bu seviyenin altına inmesi durumunda arkadaşlar oldukça problemli bir zaman aralığı yaşayabiliriz. Bu seviyenin altı bizim için kırmızı nokta, çarpı noktasıdır. Buranın altına inmemiz durumunda çok sert düşüşler görmek mümkün arkadaşlar. En azından %20 ile 25 oranında bir düşüş görmek mümkün olacaktır. Umarım bu seviyeyi koruyabiliriz ki piyasada çok sıkıntılı bir durum olmadığı takdirde bu seviyeyi koruyabileceğimizi düşünüyorum. Zira önceki zamanlara baktığımız zaman zaten çok çok güçlü bir nokta olduğunu öğrenebiliyoruz arkadaşlar. Net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi yukarı yönlü sert bir hareketlilik de elbette bekleniyor ancak öncelikle bu seviyenin tamamen korunması lazım. Bu seviye korunmadığı takdirde herhangi bir şekilde güçlü bir hareketten bahsetmek ne yazık ki söz konusu değildir. Şimdi şurada çok büyük bir aralığımız var arkadaşlar. Şu aradaki basit destek ve direnç seviyelerine hiç takılmayacağım. Şurada tabii ki orta düzeyde güçlü sayılacak bir direnç seviyemiz var ama buraya çok takılmak istemiyorum. Çünkü en güçlü direnç seviyemiz de tam olarak 23.49 noktasıdır arkadaşlar. Başındaki sıfırları söylemiyorum karışık olmasın diye. 23.49 noktası bizim için en güçlü dirençlerden biridir. Şahsi fikrimi söylüyorum, 23.49 üzerinde bir kırılma yaşamamız durumunda arkadaşlar en azından %60 oranında bir yükseliş beklediğimi belirtmek istiyorum. Hatta şuraya roketimizi takabiliriz. Bu seviyenin üzerine, yani 23.49'un üzerine çıktığımız takdirde %60 oranında bir yükseliş geleceğini düşünüyorum. Şu alt seviyeden alacağım Shiba'yı eğer Shiba 14.30 seviyesini geçerse stopumu yukarıya taşıya taşıya şu seviyeye kadar getirmeyi planlıyorum arkadaşlar. Ancak bu noktaya gelemeyeceğini anladığım anda da elden çıkaracağımı da belirtmek istiyorum. Öte yandan şöyle bir günlük grafiğe dönmek istiyorum. Yine günlük grafikte de durum tam olarak aynı arkadaşlar. Şuradaki şu senaryoyu gerçekleşeceğini düşünüyorum. Hatta burayı hiç silmeyeceğim. Sonraki videolarımızda zaten gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini de beraberce görmüş olacağız. Öte yandan Bollinger Bandlarına baktığımız zaman zaten Bollinger Bandlarına göre bu senaryonun gerçekleşeceğini söylemek de mümkün arkadaşlar. Dediğim gibi bu tarz coinlerde çok fazla analiz yapılmaz. Yapılan analizler çok fazla sağlıklı olmaz. Ancak şu iki seviye kesinlikle bizim en kritik noktalarımızdır. Her ne kadar bu coinlerin analizi sağlıklı olmaz desek bile bu seviyeler net bir şekilde doğru ve net bir şekilde kritik noktalardır arkadaşlar. Şu anda Shiba ile ilgili benim anlatacaklarım bunlar. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle YouTube kanalımıza abone olmayı ve de bildirimleri aktif etmeyi ihmal etmeyin diyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.